Hop. Hadi lan. Oy arkadaşlar. Efsane bir vuruş oldu. <laughs> Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Amazon haritası. Ya abi bu böyle haritalar gördün mü? Mutlu oluyorum. Aha lan. Bu kadar lag olamaz oğlum ya. Köylüye 5 kere tıkladık. Arkadaşlar niye mutlu oluyorum? Bu eski haritaları ben seviyorum kardeşim ya. Dostlar bu arada daha demin bir tane oyun girdim. Oyun gayet güzel gidiyordu. İki rakip var, tamam mı? İkisi de karşıda. <laughs> Bu büyük Akropolis haritası var ya. İkisi de karşıda. Bir anda biri gelmeye çalıştı. Bir biri gelmeye çalıştı. Bir garipsedim zaten başta. Allah Allah dedim. İkisi de bana niye geliyor? Zaten birine giderken diğeri beni kırdı falan. O düşmüş güzel. Ondan sonra bir kırıldım abi. Düştüm. Kendi kendime düştüm. Bir baktım beni kıran eleman. Hiç alakası en karşıdan gelen eleman. Diğerine gitmeyen elemanın sırtında Türk bayrağı var abi. Kötü düşünmek istemedim çünkü benim Alester ADŞ'nin nickini biri almış. Real Alester ADŞ diye bir nickle girdim. Tanımadığını düşünüyorum. O yüzden olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok hani çocuğa targetçı muamelesi yapmayacağım ama bir garip geldi gelip üstüne böyle bir şey olunca ah be, bir tane vurdum öldüm ya. Bir tane vurdum öldüm ya. Tek vuruşum varmış demek ki. İnşallah öyle bir şey yoktur bu arada, onu söyleyeyim. Hani Türkler bile bunu yaparsa abi, elin yabancısı bir YouTuber diye neler yapmaz düşünmek bile istemiyorum. Şuradan hemen bir adama gideceğim. Gelmek üzere. Geri kaçıyor. Kılıcım falan var aslında. Bir tur daha denesem, canını azaltsam altıya falan alıp bana... Abi bu özgüven beni bitiriyor işte bak. Hah. Başka bir özgüven var sandım da öyle bir şey yokmuş. Yani ben sana saldırırken chest'i açmak iyi özgüven yani. Hani en az iki vuruş geride başlıyorsun oyuna. Abi bu taraftan geliyor. Şöyle hemen bir gidelim arkadaşlar. O rakibini bitirmiş. Beni tercih etti ya. Bu tarafı tercih etti daha doğrusu. Selamünaleyküm. Hayırdır kardeş? Amazon haritası çok tatlı harita ya. Şimdi bir kazma balta da almak lazım. Zırh olabiliyor muyum? Tahtayla kapladığım için. Hah, olabiliyorum. Çok güzel. Şöyle zırh alırım. Şunları alırım. Şöyle bir gelişme yaparım arkadaşlar. O tarafa doğru let's go yaparız. Herif base'ine dönüyor. İnşallah diğer taraftan biri geliyordur bana. Normalde şey olur ya. Biz bir rakibimizi bitirip diğer tarafa giderken başka bir taraftan bizi araçlarlar ya. Rakibin başına da gelsin istiyorum. <laughs> Bizi anlasınlar nasıl oluyormuş. Ya illa ki onların da geliyordur da. Algıda seçicilik olduğu için anlamıyoruz hani. Şimdi bununla bir trap geliştireceğim abi base'ime. Daha sonra Blue'ya bir... Blue'nun bedi yok bu arada. Aa demir kılıç lan.
Nope.
Sonmuş lan. Uzakta niye bu demir kılıç gibi duruyor? Baksanız arkadaşlar be. Resmen demir kılıç gibi duruyor.
Ne alakası var?
Şimdi şöyle bir trap geliştirelim. Birazcık da blok alalım. Oğlum niye ben iki tane yanlışla kılıç alıyorum ya? Şuradan bana gelen giden yok gibi gözüküyor. Mavi ortaya gitti abi.
Ortayı toplayıp gelebilir var. Ben o zaman base tarafıma doğru bir döneceğim. Elmas alacağım. Oradan ortaya giderim olmadı. Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars için de videoları beğenmeyi unutmayın. Bir mi? Bir tane daha alayım abi. Hemen bir koruma falan geliştiririz. Yalnız mavi ortayı topluyor. Dur bakalım maviye birileri hayırdır kardeş diyecek mi? Mavi bu arada ortayı topladığı an bana gelecek. Bağlantısı olduğu tek kişi benim diyebiliriz. Şöyle bir demir kılıç alayım. Aslında fireball mu alsaydım ya? Mavinin dönememesi lazım bir tarafa arkadaşlar. Yapma Deniz be, yapma be. Ortada biri daha var ama mavi kovalıyor mu, kovalamıyor mu onu anlayamadım. Neyse sadece demir kılıcımızı kaybetmiş olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hah, buradan da aqua geldi. Çok güzel. Çok güzel. Herkes benim çevremde dolaşıyor. Ben gideceğim birazdan mavi gelip kıracak. Zaten %100 kıracağı için. Şimdi aqua'yı bitirmeye çalışayım bari ya da ne bileyim bilemedim ki ne tarafa gideceğimi de çözemedim yani. Hı, buradan mı orta yol yapsak acaba diye düşünüyorum şu anda. Hop. Hadi lan. Oy arkadaşlar. Efsane bir vuruş oldu. <laughs> Vay vay vay, uzun zamandır böyle uzaktan vuruş yapmıyorduk. Özlemişiz. Nice oldu kardeşim. Buradan tekrar base'ime döndüm. Nereye o tarafı hallettik ya. O tarafı biraz uzaktan hallettik gibi oldu. Güzel oldu. Ben yine yanıma bir fireball alayım. Fireball'la gezeyim. Böyle. Burada birini gördüm. Mavi. Oha.
Oha!
Elmas zırh koruma ha. Ben şuradan elması da almaya çalışayım. Bir tane de inviz alabilir ortaya komple. Elmas zırh olması bu arada bizim için kötü bir şey değil arkadaşlar. Aksine iyi bir şey. Çünkü inviz falan almamış veya ince almamış oluyor. Ha, oraya biri geldi. Aha da biri geldi oraya. Tamam, gri geldi. Gri yıpratsın, ben de bitirmeye çalışayım abi. Şunu bir al. Şu TNT'ni bırak. Boş harcama. Gri onu bir yıpratsın. Bir kapışıyorlar şu anda muhtemelen. Aynen. Mavinin... Oha! Mavinin nasıl bir şeyi var? Acayip gelişmiş.
Sen kimsin lan?
Ah be! Ah be, kesiyordum ya abi. Elmas zırh falan olmasa belki keserdik. Şansımız olabilirdi.
Tabii canım.
Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Hemen ona karşı bir gidelim. Bana diyor rushlamayı bırak diyor şeye de. Valla benim komşum diye ben gidiyorum. Bana demiyor muhtemelen. Gri şu anda ben var ya yıllarca ne yaşadım biliyor musunuz? Mesela Blue ile uğraşıyoruz ya aynı zamanda. Gri bir anda bana gelir mesela. Ben hep yıllardır öyle şeyler yaşadım. O yüzden hiç garipsemeyeceğim. Ben bir tane de arkadaşlar kontraofansif trap geliştireceğim. Ben buradan ortaya gitmek zorundayım. Gri de ortada. Mavi ortaya gelecek gri. Ya da griye gidecek. Elmas alıyor abi. Her yerdeki elmas aldı, geliştiler ya. Ben şu tarafa gitsem buradaki elmas almaya acaba gri bana gelir mi arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz? Oha. Kırdığım blok geri geldi. Son zamanda çok olmaya başladı ya. Şöyle ben griye gitmeyeceğim bu arada. Şu an onun için gitmiyorum bu tarafa.
Malzeme lazım abi. Bir de yavaş iron olduğu için bu haritada. What diyor. Aha. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben onları hiç sallamayacağım. Bu tarafa tekrar dönüyorum. Buraya yol yokmuş. Base'imi terk edemiyorum ki abi. Lag var falan filan diyor. Benim böyle şeyler çok dikkatimi dağıtır oğlum. Susun ya. Susun lan. Şimdi ben fireball... Abi ortada bu elemanı bir şekilde durdurmamız gerekiyor. Mesela mavinin şu anda griye bana sürekli niye rushlıyorsun dediği için gidip onu bitirmesi lazım değil mi? Mantıken düşününce. Çünkü demektir ki bu sürekli rushlıyor. Bunu bıktırdı. İlk önce onu bitirmesi lazım. Bakalım nasıl şekillenecek mavinin bir sonraki hamleleri. Fireball'un bir tanesini bırakacağım. Buradan ortaya gideyim ben. Ben buradan ortaya gideceğim abi. Çünkü buradan bana giden biri olursa da görürüm. Bayağı yazışıyor bunlar ya. Arkadaşlar küfür müfür arada absürt bilmediğim değişik şeyler olursa kusuruma bakmayın. Şimdiden ben sizden özür dilerim. Bu taraftan maviyi bir durdurmaya çalışacağım. Bütün ortayı yedin doymadın ya. Nasıl bir şeymişsin kardeşim ya.
O ne?
O ne la? Bu taraftan fireball attım herif diğer tarafa nasıl uçtu? Dostlar çözebilen var mı olayı? Herife bu taraftan fireball attım diğer tarafa nasıl düştü la? Anlamadım valla. TNT mi almışım elime? İnanılmaz ya. Ha ha ha. Arkadaşlar yapacağım hamleyi gösteriyorum. Dur abi. Ha! <laughs> Böyle bir ballılık yok arkadaşlar. İkisini de ben öldürdüm sayıldı herhalde, bilmiyorum. Maviye üzüldüm ama mavi de benim dibimde geziyor. Ne üzüleceğim la? <laughs> Herif dibimde kamp yapmış. İşim gücüm yok, bir de maviye mi üzüleceğim? İyice de oldu valla. Az bile oldu yemin ediyorum. Şöyle bir şey geliştireyim, bir de şöyle bir şey geliştireyim. Tamam. Şimdi gri nerede acaba? Ortaya gidip oradan gitmek lazım. Bu arada maviyi bu sefer kesiyordu arkadaşlar. Şaka bir yana hani mavi bayağı gelişmesine rağmen ben gelmesem de gri kesiyordu maviyi sanırım. Ortaya geldi. Abi şöyle bir şey yapacağım. Hızlı gitmek adına. Böyle önce zıplaya zıplaya gitsin. Ortayı topladı bu arada. Bir an önce herife gitmek adına böyle bir şey tercih ettim. Ortaya almayacağım tabii herifin üstüne gidip de. Gri base burası.
Trebi var mı acaba? Hadi la. Nasıl bir yavaş kırma ya. Hop. Şuraya koy. Ah be. Ayda kırıldık. Tamam, ortayı toplarım. Hiç problem değil. Herif bu tarafa doğru gidiyordu. İnviz içti demek. İnvizi içti. Durdu. Tamam. Ortayı toplarsam aslında ortayı toplayıp onun ön tarafına geçip sağa sola gitmesi 4. Oha, ortadan bayağı malzeme çıkacak. Elmasdır bile olabilirim. Gerek duymuyorum. İnci falan almak daha mantıklı geliyor şu anda. Fireball'um hala bir tane var. Çok güzel bir oyun bu arada. İnşallah win olur ya. Benim base nerede bura? Abi şu öncelikle herifin yerini bir şey yapsana. Ne? Oğlum bu herif ışınlanıyor mu? Benim base'im burada. Buraya geçmesi mümkün mü lan? GG. İzleyeceğim, bakacağım. Çok güzel win aldık bu arada arkadaşlar. Good fight diyeyim, çocuk da iyi savaştı. Base'im bura. Ben toplayıp gelene kadar kırıp hemen çıkmıştır abi, normal. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar, yine de merak ettim. Tamam, beni kırıyor. Baya yavaş kırmam sayesinde uzun sürüyor. Oğlum yok lan, bayağı da oyalanmış burada. Kırar kırmaz da çıkmamış ki. Merak ediyorum abi, şuraya nasıl gitti bu eleman? Hala bro mümkün değil ya. Bak ortayı topluyorum şu an. Aa, ben kendime blue zannediyorum. Yeşilim lan ben. <laughs> Allah'ım, kendim blue nasıl zannediyor olabilirim ya. Allah'tan doğru yerde doğru zamanda. Bu niye bu kadar düşüncesiz gelmiş ki ortaya? Beni görmemiş. Yazık. Ah lan arkadaşlar. Ama bu bölümü herkes güzel bir fireball vuruşuyla hatırlayacak. Harbi çok güzeldi. Evet dostlar. Güzel bir videoydu. Güzel bir windi. Rakipler de iyiydi. Çok fazla konuştular. Dediğim gibi kusura bakmayın eğer abuk subuk bir şeyler yazdılarsa, hani bilgim olmadan oraları kesemediysem falan filan. Çok konuşanları sevmiyorum bu oyunda. Alttan sürekli yazışanları. Bırakın da oyununuzu oynayın diyorum. Ama güzeldi harbiden, o fireball vuruşu olsun, rakipleri bitirişimiz olsun falan filan. Sonundaki o kendimizi mavi sanmamız <laughs> komedisi. Güzel bir oyundu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız da kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.